Ege Üniversitesi Çeşme Turizm Fakültesi, hayırsever Shipley Altındağ ailesinin bir milyon dört yüz bin dolarlık rekor bağışıyla beş yıldızlı otel konforunda bir öğrenci yurduna kavuştu. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim yılında hizmete girecek olan yurt, modern donanımıyla öğrencilere güvenli ve konforlu bir barınma olanağı sunacak. Fakültede öğrencilerin barınma sorununu çözmek amacıyla başlatılan bu proje, Shipley Altındağ ailesinin katkılarıyla hayata geçti. yüz sekiz öğrenci kapasiteli yurt iki bloktan oluşuyor. Tüm odalar baza, buzdolabı, banyo, tuvalet ve her öğrenciye özel çalışma masası ve dolapla donatıldı. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, son yıllarda yaptığımız yatırımlarla üniversitemizi çağın gereksinimlerine uygun hale getirdik. Bu yurt öğrencilerimizin barınma ihtiyacını karşılayacak. Fakülte Dekanı Profesör Doktor Bilgehan Gültekin, bu yurt alışılmışın dışında bir yurt. Öğrencilerimizin rahat etmesi için her ayrıntı özenle tasarlandı ifadelerini kullandı.